Battling and I ain't never lose. We some motherfucking
Araba
Bir body yedi.
Hadi abi.
Enemies ahead. Enemies ahead.
O derece ağrıyor. Bir takımla beraber girdiğimiz zaman geri çekilmeyin. Aynı seviyedeysek ama onlar önce giriyorsa belli bir farkla girmeyin.
Yani
Geliyor kanka. Dört takım geliyor. İki takım pardon.
Tamam kanka, direkt gir. Çünkü biz tamam.
Onlar gidecek oraya. Biz de direkt giriyor.
Tamam, direkt giriyoruz kanka. Direkt gir. Gözü kapalı gir. Atlayamadı. Lan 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 lan. Silah bulun.
Alta kaçtı.
Ama sen öldün ki kanka. Lan çok zorlandılar bunlar ya.
Nerede lan?
Çok zorlandılar ya. Üzüldüm ha vallahi bak.
Var mı daha?
Öldüler kanka bu takım.
Ben göremiyorum.
Öldüler öldüler.
He.
I got supplies.
Şurada biri var.
Bak kırmızıda, kırmızıda biri.
Dur orayı da oynayacağım kanka. Şunu da vurayım.
Şurada.
Düşman görüldü.
Abi kırmızıdaki Ahmet'i vurabilir. Kırmızıdaki Ahmet'i vurabilir. Girdim. Soldan da geliyor abi bir tane. Kırmızıdaki bekliyor o alanda ara, arada. Arkamda mısın? Kim arkamda?
Arkandayım.
Ha.
Gel abi.
Kırmızı Ogi Mogi ya. Herhalde.
Burada.
Arkasın.
Lan hayır, bir ölecek o.
Ahmet.
Öldü ki ne?
Yo, ben burayı diyorum kanka.
Osman da. Ulan Osman. Ulan Ogi. Şey Fear. Kanka bu sol tarafımızda da vardı. Basacak hiçbir şeyim.
O bot kanka, onları vurdum.
Yo yo şura şura.
Düşman görüldü.
Tamam, şu an, şu an bir şey yok bende. Bir loot yapalım.
Kanka bana şey atsana ya.
Ne?
Bandaj içecek içecek bir şey varsa atsana bana.
Gel.
Canımı fulleyim. Oo ora kaç kişi lan? Hepsi de bu tarafa bakıyor.
Kutunuzu yapın arkadaşlar, şu an gerek yok.
Kanka buraya girelim. Onlar bu tarafa lootlatmayalım. Anladın mı?
Tamam siz girin, iki kişi oraya gelsin alsın.
İnşallah ölmezsin abi.
İkiler ya.
Bir, bir de öyle bir yerde kaldım ki.
Ahmet altında bot var.
Ben geçiş yapıyordum abi.
Ne yapalım? Lootunu yap. Sana üç x atayım.
Lan nasıl da sıkıyor lan?
Bir.
Gel şu çatıya atayım.
At oraya Ali.
Aha. Kendine geldi.
Ses var burada.
Bir bot daha geldi.
Aynen burada abi.
Düşman görüldü.
Adamlar gitti mi kanka?
Kanka adamlar gitti ya. Şu aşağıdaki hangarlara kadar gittiler.
Komp aldım sana.
Ben üç x'i aldım, sana geliyorum. Kanka.
Ahmet.
Haydi. Kanka arabayla dalalım mı oraya?
Girin abi, girin abi. Sağdakiler
Lan nasıl düşmüyor bu, ölmüyor yerdeki.
Dalıyorum.
Abi sağdakiler
Dal dal dal. Oradan geçmedim değil mi? Ben her yerden geçtim.
Aynen.
Abi solda solda.
Düşman görüldü.
Solda abi burada.
Düşman görüldü.
Buradan pikliyor iki kişi. Tam şeyin dibinden.
Kanka maviye dikkat et abi.
Gördüm gördüm, ikisi, ikisini de düşürüyor. Bu üç. Çatıda biri.
İkisi de düştü.
Bomba var abi, gitme oraya. Tamam.
Gel abi önümde.
Oha be. O ne ara orada çıktı? Ben maviye bakıyordum. Biri daha geldi.
Çok iyisin abi.
Abi fişe atmışlar, Groza var, M iki yüz kırk dokuz var, sekiz X var. İsteyen varsa abi. Açıklar abi.
Ahmet solda, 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 solda. Solda da bir kişi var.
Önce şu açıktakilerini.
Arabanın arkasında bir var. Bu arkadaki beni tamamlayabilir. Arkadaki beni tamamlayabilir. Sisteyin.
Abi arkada var, arkada var. Şurada var.
Aa, arkadan yedim.
Nerede Memo? Ben niye görmüyorum?
Yukarı, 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 yukarı. Sis varsa kanka.
Abi nerede adam ya? Ben görmüyorum adam.
Tepe, tepe.
Ben görmüyorum. Bende yok.
Ben de göremiyorum. Silah sesi duyuyorum sadece.
Tamam seni
Göremiyorum.
Beni bitirecek.
kaldırayım, sen şey yap. Hayır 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 hayır.
Abi bitirecek. Bitirdi abi.
Beni bitirdi ya.
Ya
Abi Memo. Nerede adam abi? Ben gö- gördüm abi. Şeyde desen tamamdır.
Kanka görmüyorum, görmüyorum.
Kulübede. Şurada.
Enemies ahead!
Ha bir tane yedi o.
Sadece yukarıda ses geliyor. Onu, onu duyuyorum ben. Sana görmüyorum diyorum ya.
Lan beni de bitir hadi bakayım.
O sağınızdakini ben baydım, haberiniz olsun.
Yani
Ondan yana sıkıntı yok.
drop'a bakalım mı?
Sıkıldım ha. Gördüm adamı. Ah. Bir body yedi.
kaçıyor abi.
Kaçamıyor. İkincisini de yedi abi.
Kaçamıyor.
Ah. Ayağım ağrıdı.
Bu o değil mi işte bu?
Bilmiyorum ki.
Oo aynen.
O mu?
Kaçacak. Ha, alanda kaldı onlar ya.
Body çok çok güzel şey vurdu ha.
Alana girin, alan vurur.
Ahmet alan öldürüyor. Alan öldürecek. Gir gir gir.
Abi yolda
Helal abi. Abi alan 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 alan.
çok vuruyor ya. Bunlar da kalamayacak alanda yani. Ben koy.
Abi şuradan gelmeye
Görüyorum adamı.
Enemies ahead!
onu aldım.
Ha, nefesi kesildi.
O zaman devamı da oradadır. Gel abi gel bana doğru.
Evde olabilir Ahmet.
Dur la kafamı karıştırma. İniyor kanka şuradan.
Enemies ahead!
Memo öldü, adam öldü.
Soldan inmeye çalışıyor. Aynen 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 soldan iniyorlar.
Atladı. Aynı anda mı gitti abi? Vay be.
Gittiler abi onlar.
Oraya araba gitti.
Peki şöyle sıkmamız yok mu abi?
Düşman görüldü.
iki, iki, dört. Aa iki kişi var orada. Bir kişi var kanka orada. Bomba attı oraya. Siz atmadınız değil mi bombayı?
Hayır.
Yok.
Tamam bir kişi var kanka orada. İki kişi de burada.
Düşman görüldü.
Öyle sen.
Adam sağdan gelecektir ya bu. Çünkü bomba attıysa
Şimdi altı saniyede çıkacak kanka.
Gördüm burada.
Aynen.
Kanka.
Abi Memo gitti.
İnşallah seni tamamlamaz Memo.
Oo.
Ben görmüyorum ya.
Manyak vuruyor ha miniyle.
Abi bitir de ha.
Vallahi kaçmayacağım.
Al.
Ama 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 adam ALLSTAR vuruşu yedi ya.
Vur lan o miniye.
Aynen öyle.
Helal.
Müthiş.
Memo çok mu açıkta kaldın sen ya? Nasıl oldu ki?
He, or- orası açıktı abi ya. Ağaç arkasına geçtim dedim göstermez. Televizyona geçtim vurdu.
Selam aleyküm selam arkadaşlar, merhaba.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız?
Merhaba, elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık arkadaşlar.
Sağ ol dostum, sen nasılsın?
İsimler ne sizin?
Patlat kardeşim. Onur.
Onur.
Onları...
Onur, elinize sağlık. ALLSTAR ailesinden. E, Nick oyun iki, oyun iki T S R mi?
Sizin de elinize. Aynen T S R
Aynen.
O zaman e, evet.
Charmed. Ya sizi gördük bıraktık. Daha önce de Memo'yla falan denk, Hacı'yla falan denk gelmiştik.
Ha, ha, iyi kardeşim. Memnun oldum bu arada. ALLSTAR ailesinden T S R takımına selamlar olsun.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah, elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Adamlar gitti.
Eğer yayıncıysan terbiyesiz terbiyesiz. Yani
Umut bir cevap vermem gerek.